Michel Paşa'yı Fransa'nın güneyinde herkes biliyor. Siz duydunuz mu? İstanbul Kafası başlıyor.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası. Merakın peşinden koşmak, anlamaya çalışmak, İstanbul'u keşfe çıkmak, kendini şehirde bulmak. İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Yakın tarihte pek çok paşa var. Kimi askeri paşa, kimi ticari paşa, kimi idari paşa. Bir de Michel Paşa var. Adını pek bilmiyoruz. Hatta hiç bilmiyoruz, pek de duymamışız. Ama Michel Paşa Türkiye'de olduğundan çok çok daha fazla Fransa'da meşhur. Zaten bir Fransız o. Türkiye'de sadece çalışmış ticari işlerde. Ama öyle şeyler yapmış ki bugün Akdeniz'de denizcilik yapabilmenin esasları aslında Michel Paşa'ya bağlı ve bunu Osmanlı İmparatorluğu için yapmış. Çünkü Michel Paşa'nın gerçek işi denizler, denizlerdeki tehlikeleri ortadan kaldırmak ve fenerleri yapmak. Bugün İstanbul'da, çevresinde, Karadeniz'de, Ege'de, Çanakkale'de yüz on küsur fener veya çakar, Michel Paşa'nın zamanında yaptığı fenerler ve çakarlar. Bugün İstanbul'da çok bildiklerimiz de buna dahil. Peki kim bu Michel Paşa? Burası basit bir denizci balıkçı köyü. Tabii Toulon'a yakın olması önemli. Toulon tarih boyunca, hatta bugün de Fransız donanmasının yeri, kışladığı ya da karaya yakın durduğu tek yer. Onun için buradaki herkes denizci. Marius Michel de denizci olmak istiyor ama o denizcilik okuluna gitmek istiyor o sıralar. Fakat tam okula gideceği sırada kolera salgınının tekrar başladığını görüyor. Kolera salgını daha önce bu şehrin yarısını götürmüş.
Babası korkudan onu kendi gemisine alıyor Antoine Michel. Marius'u yanına Miço olarak alıyor kendi gemilerine, resmi devlet gemilerine, posta gemilerine. Burada başına gelmedik kalmaz çok şey öğrenir. Ama en büyük şöhretini Cezayir'de yapar. Çünkü o zamanlar denizcilerin yüzme bilmemesi gibi bir adet varmış. Çünkü zannedilirmiş ki şayet gemi batarsa yüzme biliyorsan daha uzun sürede ölürsün. Onun için de yüzme bilmeyen gemiciler tercih edilirmiş. Fakat Marius Michel tabii ki iyi yüzme bildiği için bu Cezayir'i pek de savaşmadan fethetmek istediklerinde gemiler yaklaşır, Marius Michel denize atlar, kıyıya yüzer ve Fransız bayrağını o şehre diker ve tek bir kurşun atılmadan şehir alınır. Marius Michel efsaneleşir ve artık kaptan olur. Dananana.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Kendisi kaptan olduktan sonra özellikle ticari gemilerle Filistin'e, Mısır'a, yani Akdeniz'in doğu tarafında dolaşmaya başlar. Başına gelmedik kalmaz, tehlikelerin farkına varır. Zaten denizleri işaretlemeye başlaması da hep bu fikirden doğar. Marius Michel'in kaptanlığa geçmesi, onun kaptanlık yaptığı dönem ve Kırım Savaşı'nın başlangıcı aslında dünyada da en büyük değişimin olduğu zamandır. Yani büyük yelkenli gemilerin ortadan kalkıp yavaş yavaş buharlı gemilerin onların yerini alması. Hem savaş açısından hem ticaret açısından her şeyin değiştiği zamanda Marius artık iyi bir kaptandır. Her ikisine de hakimdir. Akdeniz'in, Ege'nin sularına hakimdir, kayalarına, tehlikelerine hakimdir.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Bir kere pek gençken, bir de bin sekiz yüz elli dörtte Mısır civarlarında Michel Paşa'nın gemisi batmıştır. Geminin batması ne demek bilir. Hele ticari gemi kaptanlık yaparken bu daha da önemlidir. Bir gün İstanbul'dayken Kırım Savaşı sırasında Kont Montebello derhal Marsilya'ya dönmek zorundadır. Onu oraya döndürecek olan hızlı bir gemiye ve bir kaptana ihtiyacı vardır. Michel Paşa onu alır. Dört gün içinde Marsilya'ya götürebilir. Çünkü çok acayip yolları biliyordur, seçiyordur. Çünkü bütün tehlikeli kayaları, geçitleri, her şeyi işaretlemiştir. Ancak o sayede bu kadar hızlı gidebiliyordur. Kont Montebello onu üçüncü Napolyon'la tanıştırır. Onlar Kolas'la tanıştırırlar. Kolas'la beraber tekrar İstanbul'a geldiklerinde Lesseps'le tanışırlar. Lesseps malum Süveyş kanalını yapan kişi. Babası da o sırada e, Fransa'nın Türkiye'deki büyükelçisi. Sultan'la tanışırlar ve hakikaten ticari gemilerin, ticari yolların, özellikle İstanbul'a gelen ticari gemilerin kolaylıkla güven içinde gerek Boğazlardan, gerek Çanakkale'den, gerek Karadeniz'den ve Ege'nin diğer kıyılarından gelebilmesi için bütün tehlikelerin işaretlenmesi, yani fenerlerin yapılması, çakarların yapılması gerektiği konusunda anlaşırlar.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Osmanlı'nın aslında bu ticari yollarından, ticari deniz yollarından hiçbir geliri yoktur. Bir düzen kurma fikri Abdülmecit'in hoşuna gider. Colas ve Marius Michel Paris'te bir şirket kurarlar. İstanbul Limanlar, Rıhtımlar ve Antrepolar Şirketi. Şirket Akdeniz'in her yerinde çakarlar, fenerler yapacaktır. Dolayısıyla Portekizli, İspanyol, Fransız, İngiliz ticari gemileri rahatlıkla İstanbul'a erişecek, ticaret yapacaktır. Bunun karşılığında bu gemilerden ya da bağlı olduğu şirketlerden Osmanlı'ya Michel Paşa'nın şirketi arasında paylaşılacak bir para verilir. Ama paylaşma ilginçtir. yüzde yetmiş ikisini Colas ve Michel'in şirketi alacaktır. yüzde yirmi sekizi Osmanlı'ya kalacaktır. Ama Osmanlı çok mutludur çünkü bugüne kadar bu konuda hiç para almamıştır. Üstelik herhangi bir yatırım yapmak zorunda da değildir. Çünkü Fransa içinde Akdeniz'in, Süveyş'in ve diğer tüm noktaların Fransız ticaret gemilerinin rahatlıkla dolaşabileceği bir sistem yaratmasını sağlamak istemektedir. Bu gemilerden güvenlik için alınan pay o kadar yüksektir ki Marius Michel'in şirketi hiç kimsenin finansmanı olmadan yeni fenerleri kendisi finanse etmeye başlar. Her yeni açılan yol daha fazla para demektir. Üstelik düşünün, Michel Paşa'nın şirkette sadece üçte bir payı vardır. Kalan üçte ikisi Colas'ındır. Daha sonra dünyanın pek çok tarafında tren ve demiryolu inşaatına yatıracaktır Colas parasını. Michel bu üçte birlik payla dahi inanılmaz bir servet sahibi olur. Her yerde yatırımları vardır. Özellikle de Fransa'nın güneyinde, donanmanın durduğu Toulon civarında, eski doğduğu kentte ve ara sıra pek yakın ama İstanbul Boğazı'na çok benzettiği Tamaris'te.
Merakın peşinden koşmak, anlamaya çalışmak, İstanbul'u keşfe çıkmak, kendini şehirde bulmak. İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Michel Marius, İstanbul'da yaptığı büyük işlerin yanı sıra doğum yeri olan Sanari'de de iki defa belediye başkanlığı yapar. bin sekiz yüz altmış beş yetmiş bir ve doksan bir doksan dört arasında. Burada belediye başkanlığı yaptığı dönemde pek çok eser kazandırır.
bin dört yüzlü yıllardan beri faaliyet gösteren bu arkamdaki limanı yeniden inşa eder. Bir balıkçı barınağından gerçek bir limana çevirir. Sonra da kasabanın, şehrin her yerine izlerini bırakır. Neredeyse her taraf bir Marius Michel abidesiyle dolu buralarda. Tabii yetmiyor. Asıl İstanbul'a benzettiği Tamaris'e yatırıyor bütün parasını Sanari'nin yanı sıra. Pek çoğumuz Michel Paşa adını hiç duymadı. Ama yanımda Natali var. Natali çok uzun zamandır bununla uğraşıyor. Neden Michel Paşa'ya taktın böyle sen? Niçin bu kadar uğraşıyorsun?
Ben, en fait, quand on vit ici à Tamaris, on est obligé de se poser la question comment on peut avoir des bâtiments aussi magnifiques?
Tamaris'te yaşarken kendimize şu soruları sormak zorundayız. Nasıl böylesine harika binalara sahip olmuşuz?
Qui a fait ces aménagements pour qu'on on ait ce paysage sur la mer et sur la, la colline?
Deniz kıyısında böylesine güzel bir yerleşkenin oluşması için kim şartları yerine getirmiş?
Donc tout naturellement, Michel Pacha nous inspire parce que c'est le voyage, c'est la lumière et c'est une ouverture sur le monde ailleurs.
Doğal olarak Michel Paşa bize ilham veriyor. Çünkü Michel Paşa demek seyahat etmek demek, aydınlık demek, dünyaya açılan bir kapı demek.
Ne kadar zamandır Michel Paşa ile uğraşıyorsun?
Et ça fait combien de temps que tu t'occupes de Michel Pacha?
Ça fait exactement vingt ans.
Tam olarak yirmi yıl oldu.
Ma première action, c'était en quatre-vingt-quinze.
İlk adımımı bin dokuz yüz doksan beşte attım ve Grand Hotel du Golf'ü kurtarmak için bir dernek kurdum.
J'ai monté une association pour sauver le Grand Hôtel du Golfe parce qu'il était euh, frappé d'un permis de démolition.
Çünkü bir yıkım kararıyla karşı karşıya kalmıştık.
Et après, t'as un par un, tu as vu tous les, tous les bâtiments de, de cette époque,
Sonra tek tek o dönemin bütün binalarına bakmaya başladın galiba.
Absolument.
y compris ceux de Michel Pacha.
Evet, öyle oldu.
<laughs> C'est ça.
<laughs> Aslında ben mimarım.
Ben, en fait, je suis architecte, donc évidemment, c'était plus facile pour moi de faire des recherches.
Bu nedenle araştırma yapmak benim için daha kolay oldu.
Je les ai faites ici, j'ai essayé de me renseigner ici sur ce qu'il avait fait.
Önce yerel olarak burada çalışmalarıyla ilgili araştırma yaptım ve bilgi topladım.
Et puis, bien sûr, par analogie, je suis partie à, à Istanbul pour voir ce qu'il avait fait à Istanbul.
Sonrasında tabii ki İstanbul'daki çalışmalarını incelemek için İstanbul'a gittim.
Combien de temps tu es venu à Istanbul pour voir ce qu'il a fait à Istanbul?
Peki İstanbul'da yaptıklarını görmek için kaç defa İstanbul'a geldin?
Pas longtemps.
Çok komplikeydi, çok fazla bilgi yoktu.
En fait, c'était très compliqué parce que les, on n'a pas beaucoup d'informations.
İlk ziyaretim bin dokuz yüz doksan beşteydi.
Euh, c'est vrai que la première fois que je suis partie, euh, c'était en quatre-vingt-quinze.
Çok az ön bilgiyle yola çıktık. Bir dernek çalışması çerçevesinde tarih bilimcileri, sanat tarihi bilimcileriyle beraber geldik.
Donc, j'avais très peu d'informations. On est parti dans le cadre d'une association avec des historiens, des historiens de l'art, et cetera.
Tam bir maceraydı bizler için.
C'était un peu l'aventure. Donc, c'était vraiment sur les traces de Michel Pacha.
Michel Paşa'nın izleri üzerinde araştırma yapıyorduk.
Et peu à peu, j'ai tiré un fil et j'ai trouvé le grand atlas de Michel Pacha.
Derken bir ipucu sayesinde Michel Paşa'nın büyük atlasını keşfettik.
J'ai organisé un colloque où des, vraiment des personnalités ont travaillé, euh, ont fait leur vie d'études là-dessus.
Görüşmeler sonrasında bazı kişiler bu konuyu akademik hayatlarının merkezine yerleştirdi ve bu sayede asistanlarım oldu.
Et donc, j'ai eu des éléments et je suis venue enrichir notre connaissance sur Michel Pacha.
Michel Paşa ve hayatıyla ilgili bilgi birikimimizi genişlettik.
E o zaman Michel Paşa hakkında Türklerden daha fazla bilgin var.
Donc tu connais plus que les Turcs sur Michel Pacha.
Je connais beaucoup de choses sur Michel Pacha et j'ai eu la chance d'être invitée euh, l'été dernier et j'ai euh, recherché sa maison, euh, la construction des quais et des docks.
Michel Paşa konusunda çok bilgim var, evet. Geçen yaz tekrar İstanbul'a davet edilme şansına sahip oldum. Bu sayede evini, liman ve rıhtımların inşaatlarını araştırma fırsatı buldum.
J'ai fait tout ce travail de recherche.
Et la Turquie s'occupe de Michel Pacha ces jours-ci.
E Türkiye'de bugünlerde Michel Paşa ile
Un peu.
On
ilgilenmeye başladı.
Öyle denebilir.
dirait un petit peu, c'est vrai que je me suis dit que finalement, si on veut donner la dimension à ce personnage qui est ici local, mais qui est régional, qui est pour nous au niveau de l'histoire française, mais de l'histoire internationale, peut-être qu'en allant euh, voir les Turcs et qui s'intéressent à cette histoire, ça allait aussi nous ramener cette...
Gerçek o ki, sonuçta burada bizler için Fransa'da yerel ve bölgesel sayılabilecek, ancak dünya tarihine mal olmuş bu kişiliğe ilgi gösteren Türklerle görüşmelerimiz sayesinde bilgi birikimini Tamaris'e taşıyabildik.
Déjà, avec un tiers de ce qu'il a, il a tout ça.
Şirketteki üçte birlik payıyla bu kadar para kazanıp bu kadar iş yaptıysa hepsi onun olsaydı ne olurdu acaba?
Imaginons qu'on peut faire avec euh, le total.
C'est ça, c'est énorme.
Evet, müthiş.
Mais il a reversé, il a reversé aussi à l'État en venant l'aider, en construisant les quais et les docks, mais aussi en lui prêtant de l'argent pour euh, équiper la ville.
Ama bir yandan da tabii devlete bağışlarda da bulundu. Örneğin iskele ve rıhtımları inşa etti ve şehrin ihtiyaçları için maddi destekte bulunuyordu.
Les quais et les docks, quand même, même le port.
Rıhtımlar, antrepolar tabii özellikle
Et le port,
Il a...
de limanı yapmış.
absolument. Les quais, les docks et le port.
C'est surtout pour le port.
Evet, liman da kesinlikle.
Et aussi, en fait, euh, il pense que ça ressemble énormément au Bosphore ici.
Buranın Boğaz'a çok benzediği söylenir.
C'est ça. Il y a toute une ambiance, la baie elle-même, la configuration avec ses collines boisées, avec le côté de Saint-Mandrier qui est resté justement pas urbanisé parce que ce sont les militaires qui l'occupent.
Evet öyle. Bütün ambiyans Boğaz'ı andırıyor. Ağaçlıklı sırtlarıyla Körfez, askeri bölge ilan edildiğinden şehirleşmemiş bölümleri İstanbul'da Boğaz'daki bölümlerine benzerlik taşıyor.
Mais aussi, en fait, euh, il a rempli une partie de la mer avec la, la terre qu'il a gagnée pendant
Öyle görünüyor ki inşaatlardan çıkarttığı toprakla denizi doldurdu.
Non, c'est l'inverse.
Tam tersi.
les constructions, c'est l'inverse.
<laughs> C'est l'inverse.
Ok.
En fait, comme il a mis cette, cette compagnie de bateaux, de navettes, comme le Vapur
Gemi ve vapurlarla yolcu taşıma firmasını kurduktan sonra İstanbul'daki gibi
Ouais.
d'Istanbul, il a creusé un chenal avec cette terre.
vapur firması gibi burada bir kanal açtı ve buradan elde ettiği toprağı sahili doldurmak için kullanarak sahil yolunu yaratmış.
Il l'a mise là, sur le bord de mer, pour faire euh, finalement euh, cette corniche. Et c'est comme ça qu'il a pu combler euh, tout le marécage qui était derrière nous.
Bu sayede de arkamızda bulunan geniş bataklıkları doldurmuş.
Yani İstanbul'dan aldığı denizi doldurarak toprak kazanma tecrübesini burada da uyguladı, değil
On sait aussi qu'il a fait des docks en remplissant la mer une grande partie. Il a eu l'expérience de, de
Il a comblé.
mi?
Denizi doldurmuş, evet.
gagner de la terre comme ça.
Il a comblé sur, euh, sur la mer.
Bu metoda büyük yapılarda rastlamak mümkün.
C'est vrai que c'est un processus qu'on voit souvent dans les grands équipements.
Burada sahil boyunca veya İstanbul'da sizlerin iskele ve rıhtım örneklerinde yaptığınız gibi.
Ici à la Corniche, sur la Corniche, vous, vous l'avez fait à Istanbul avec les quais et les docks. Nous, pas loin d'ici avec la construction navale, parce que la Seyne-sur-Mer a été aussi très emblématique avec la construction navale.
Biraz ileride La Seyne-sur-Mer'de tersaneler yapılırken her yeni büyük ek ünite inşa etmek istendiğinde sistematik olarak denizi doldurma yöntemine gidildi.
Systématiquement, quand on a voulu euh, implanter des grosses unités, automatiquement, on a gagné sur la mer puisque c'était un espace libre.
Bu bizlere özgürlük alanı veriyor tabii.
C'est notre vrai espace de liberté.
Özgürlük burada anahtar kelime galiba.
La liberté, c'est le mot-clé, je crois.
C'est ça, c'est le mot-clé, la liberté.
Özgürlük kilit kelime, evet.
Et en fait, Michel Pacha, c'est l'exemple.
Michel Paşa özgürlüğün tam örneği esasında.
Il a, il s'est sorti de la marine parce qu'il ne supportait pas la, euh, la hiérarchie militaire.
Deniz kuvvetlerinden ayrıldı çünkü askeri hiyerarşiye tahammül edemiyordu.
Il fait euh, son projet euh, en étant capitaine au long cours, mais il fait juste dix ans dans les messageries maritimes pour finalement monter sa propre société, faire son propre projet.
Projelerini kaptanlık görevlerini yaparken on yıl süreyle planlıyor ve hazırlıyor ve on yılın sonunda denizcilik firmalarından ayrılıyor.
Et ici, c'est un vrai pacha.
Projelerini hayata geçirmek için kendi şirketini kuruyor.
C'est le rêve d'un pacha.
Ve burada gerçek bir paşa oluyor, kendi krallığını kuruyor,
Il fait son propre royaume, c'est la cité idéale.
Et dans son royaume, il y a un peu
hayalindeki şehir.
Krallığında her şey biraz varmış.
tout. C'est-à-dire qu'il y a tous les arbres exotiques, il y a pas mal de différents types de maisons, différents types d'architecture.
Egzotik ağaçların çoğu, farklı farklı evler, farklı farklı mimari anlayışları, değil mi?
Şöyle denebilir.
C'est-à-dire qu'il fallait qu'il montre qu'il était à la pointe de cette époque.
O dönemin zirvesinde olduğunu göstermek istiyordu ve o dönemde oryantal mimari en üst düzeydeydi.
Et l'architecture orientale, à cette époque-là, c'était vraiment très à la pointe. C'était euh, la manière de voyager sans bouger finalement.
Bu bir bakıma yerinden ayrılmadan seyahat etmeye benzetilebilir.
Donc il a fait toute sa conception sur euh, des architectures qu'il importait d'ailleurs, mais tout autant pour la végétation, pour Les plantes, pour tout un discours architectural qui nous vient effectivement de toute cette ouverture sur le monde.
Konseptini ithal ettiği mimari tarzları ve beraberinde getirdiği bitki örtüsü üzerine kuruyordu. Dünyaya açılmış olmasından kaynaklanan bu özelliği bizlere burada bir mimari çok seslilik olarak yansıyor.
C'est très intéressant, par exemple, que, que de, de savoir qu'il n'y avait pas de palmiers ici, que les palmiers ont commencé à pousser euh, sur les côtes méditerranéennes grâce à lui, si
Aslında bazı şeyleri burada öğrenmek ilginç oluyor. Örnek olarak Akdeniz'de hiç palmiye yokken onun palmiyeleri getirmesiyle beraber bütün Akdeniz sahilleri palmiye ile dolmuş.
C'est ça, c'est ça.
j'ose dire.
Il a créé la palmeraie.
Palmiye çiftliğini yarattı.
Alors, ce qui est aujourd'hui euh, très commun ici sur la Côte d'Azur, lui, il l'a vraiment amené.
Günümüzde Côte d'Azur'da sık rastlanan palmiyeyi aslında o getirmiş oldu.
Il avait fait, euh, et il y a une anecdote sur les araucarias notamment qui viennent d'Argentine.
Bir de bir hikaye var. Arjantin'den gelen arokaryalarla ilgili.
On lui, ici, on le connaît aussi parce que c'est lui qui a introduit les petites fourmis noires qui sont qui piquent, euh, parce qu'elles sont venues avec tous les végétaux qui venaient à l'époque du monde entier.
Bu vesileyle ısıran küçük karıncaların da buraya gelmelerine neden olmuş. Dünyanın dört bir yanından gelen bitkilerle beraber arokaryalar da gelmiş.
Et effectivement, il a fait, il a enrichi ici notre territoire avec tout ce qu'il a pu récolter partout.
Evet, burayı dünyada bulduğu her şeyle zenginleştirmiş.
C'était une espèce de chasse au trésor.
Bir çeşit hazine avcılığı gibi.
Et ici, en fait, c'est une, le terrain qui est là.
Buradaki arazi kocaman tek parça bir araziymiş. Tabii zamanla aile arasında bölünmüş, küçülmüş ama hala elde olan arazi acayip büyük, kocaman bir yer.
C'est le terrain unique. Aujourd'hui, c'est un peu divisé parmi euh, la descendance familiale, mais encore,
C'est vrai.
Evet, doğru.
c'est toujours très grand, très beau, très, très luxe.
C'est ça, et puis ça appartient toujours, il y a une partie qui appartient encore à, à la famille, notamment le port.
Evet, halen bir bölümü aileye ait. Mesela liman. Biraz düşünceliler çünkü işletmeci değiller ancak mülk sahipleri kendileri.
Ils ont un vrai souci puisqu'ils ne sont pas gestionnaires, mais ils sont propriétaires. La poste, c'est pareil.
Postane de aynı şekilde.
Donc on est toujours sur cette, cette, cet historique du territoire qui était en fait, il a remembré pour avoir une parcelle énorme de plusieurs hectares, sur laquelle il a installé tous les édifices qui, à des choses qui étaient nécessaires au fonctionnement de ce quartier comme une ville idéale.
Konu dönüp dolaşıp hep yerleşkenin tarihine geliyor. Pek çok dönüm büyüklüğünde bir arazi elde etmek için sayısız parseller almış. Hepsini tek büyük bir parselde birleştirmiş. Buranın ideal bir şehir gibi işleyebilmesi için üzerine önemli yapılar inşa etmiş.
Et euh, dans le temps, euh, ça s'est morcelé à partir de soixante-treize seulement, mille neuf cent soixante-treize, on a détruit son château et on a morcelé pour pouvoir commencer à vendre le domaine euh, à la suite de querelles familiales et bien sûr des problèmes d'héritage.
Zamanla yetmiş üçten itibaren parsellere ayrılmaya ve bölünmeye başlanmış. Nihayet yetmiş üçte aile fertlerinin anlaşmazlıkları ve miras sorunları sonrasında şato yıkıldı ve arsa satışa hazırlandı.
Donc, on n'est pas le seul, après la mort des grandes personnes comme ça, à
Kalanlar ya da etrafını çevirenlerin
Déchiré.
diviser, à déchirer, à brûler chez nous euh, pour faire des, des bâtiments neufs et pour gagner un peu de la rente de ce qui peut amener ces terrains.
burayı parçalaması, yıkması, yakması ve buradan elde edilebilecek rant için toprağı yeni binalarla doldurmak için elinden geleni yapması buraya da da görülüyor demek ki.
C'est vrai, je pense qu'il y a des fois des gens qui sont des visionnaires et puis on passe au niveau de l'histoire par des vagues successives.
Doğru. Bazen vizyoner kişiler ardından dalga dalga daha az vizyona sahip veya daha az azimli kişiler gelebiliyor.
Des gens qui sont des visionnaires, d'autres qui le sont moins, d'autres qui sont plus ambitieux, d'autres qui sont plus vénaux.
Arkamızda gördüğümüz Deniz Biyoloji Enstitüsü konusunda olduğu gibi aileyle tüm mirasçılar ortak karar alamıyorlar.
Et en fait, on voit toute cette histoire jusqu'à aujourd'hui, le procès pour l'Institut de biologie marine qui est derrière nous, où la, la famille et tous les héritiers ne sont pas d'accord, mais ils ont engagé un procès l'Université de Lyon pour récupérer ce bâtiment.
Mesela bu örnekte olduğu gibi Lyon Üniversitesi'nden binayı geri almak için dava bile açabiliyorlar.
Bu bina da öyle.
Et en fait, ce qui inspire aussi de l'époque est que, en fait, la mer qui faisait partie de, ce, en fait, de son saga, si j'ose dire,
E, deniz onunla ilgili efsanenin en büyük parçası. Deniz kenarına bu kadar büyük bir bina yapıyor. Denizle ilgili araştırmalar yapılıyor. Birdenbire onu bu halde görmek gerçekten üzün, üzüntü verici.
c'est quand même mauvais de le voir comme ça. Euh...
C'est extrêmement décevant, surtout quand on sait pourquoi il l'a fait.
Evet, son derece üzücü.
Il l'a fait parce qu'il a rencontré, d'abord c'était sans doute un, un sentimental, donc il a rencontré un type, un chercheur fou qui travaillait sur la bioluminescence, le professeur Raphaël Dubois, dont les projets font encore l'école aujourd'hui.
Özellikle hangi düşünceden yola çıkarak yaptığını düşünürsek. İlk başta sadece duygularıyla yol almış. Biyolüminesans konusunda çalışmalar yapan Raphael Dubois adında çılgın bir araştırmacı profesörle tanışıyor.
Donc c'est vraiment historiquement très, très fort.
Profesörün halen güncel ve geçerli olan öğretilerine akademik müfredatta yer veriliyor.
Il s'entiche de ce, de ce monsieur, de ce professeur, et pour lui, il fait un bâtiment à son image, à son idée, et qu'il donne à l'université de Lyon pour qu'il puisse faire ses recherches ici sur la baie, devant le bâtiment.
Ondan öyle etkileniyor ki fikirlerinden esinlenerek bu binayı onun için inşa ediyor ve çalışmalarını sürdürmesi için Lyon Üniversitesi'ne bağışlıyor.
Donc il a essayé d'aider un peu à tout le monde et sans, sans se vanter.
Çok da fazla gürültü etmeden ama herkese herkese yardım etmeye çalışmış.
C'est ça.
Katılıyorum.
Sauf peut-être
Pas du tout.
Ee, bunun dışında belki de tek bir bina.
Euh, un seul bâtiment euh, qu'il a fait juste pour, pour recevoir Eugénie.
Öjeni'yi karşılamak için yaptırdığı, Öjeni'nin hiç gelmediği bina.
C'est ça. Ce grand bâtiment qui est la grande maison ne correspond pas du tout à ce qu'il était en réalité.
Katılıyorum. İlerideki büyük konut hariç gerçeği tam yansıtmıyor.
Lui, il faisait les maisons au fur et à mesure que les personnalités voulaient venir, mais il avait vraiment cette générosité en lui parce qu'il a aidé beaucoup de, il a eu beaucoup d'actions caritatives.
Cömert bir kişiliği vardı. Çok sayıda bağışta bulunuyordu. Le Petit Sœur de Pauvres, yaşlılar için bakım evi yararına bir vakıf kurdu.
Il a fait une fondation pour les petites sœurs des pauvres.
Sanata bağışlar yaptı ve bir kilise ile şapel inşa etti.
Il a fait, euh, il a fait des dons, bien sûr, euh, à des œuvres. Et puis, il a construit une chapelle, une église.
Bir başkasının cephesini yeniledi.
Il a refait la façade d'une autre église.
O dönemde kendi varlığından diğerlerinin de faydalanmasını sağlıyordu.
Il a eu vraiment de, la volonté euh, de... C'était un peu l'époque de, de faire profiter de sa fortune euh, les autres.
Bundan son derece de hoşnuttu.
Her binanın farklı bir dili var.
Et aussi, en fait, chaque bâtiment, c'est c'est une autre langage, même si euh, inspiré énormément de, de l'Orient, surtout d'Istanbul, quand même, c'est différent.
Birçoğu özellikle doğudan, tabii İstanbul'dan da esinlenmiş olmasına rağmen hepsi tek tek farklı, birbiriyle daha az alakası olan binalar.
Chacun, chaque.
C'est ça, on trouve aussi bien l'architecture européenne, euh, on a aussi bien le toit mansardé que des grandes maisons plutôt palladiennes, italiennes.
Avrupa mimarisi de bulunuyor. Farklı çatı arası stilleri, Paladyan, İtalyan ama tüm bu yapıtları sadece bir mimarla tasarladı ve yarattı.
Euh, y a, mais en revanche, ce qui est drôle,
Et aussi, même la boiserie aussi, il y a pas mal de boiseries euh, dans les maisons, dans les, dans les constructions.
Bu arada binalarda ve yapılarda çok fazla ahşap işi var.
absolument, c'est-à-dire que c'était vraiment des artistes qui étaient là.
Kesinlikle. Ustalar genelde sanatçıydı.
C'est pour ça qu'ils prenaient des maçons italiens.
Bu yüzden taş ustalarını mesela İtalya'dan getirtiyordu.
Le, le travail du bois de toutes les toitures euh, sculptées.
Buradaki yapılaşmaya bin sekiz yüz seksende başladı ve ancak bin dokuz yüzlerde bitirdi.
Et euh, en fait, il est, il n'a eu de cesse que de bâtir. Il a commencé ici en mille huit cent quatre-vingts et il finit en mille neuf cents.
Tamaris sahil yolunu ve Sablet'i yirmi yılda yarattı.
C'est-à-dire qu'en vingt ans, il a créé Tamaris et les Sablettes, plus la Corniche.
Bir arı kovanı gibi bitmeyen çalışmaların sürekli olarak devam ettiği bir şantiye yeriydi
Et donc, c'était une ruche, c'était un chantier permanent.
Burada
Et en plus, il
burası.
yaptıklarının dışında
fait d'autres choses à Sanary.
C'est ça.
Sanari'de de çok güzel şeyler yapıyor.
Öyle.
En même temps, il est maire de Sanary, en même temps, il continue son travail à Istanbul, puisqu'il il, il va y avoir des phares construits, cent cinquante-deux phares jusqu'à sa mort, et vingt-cinq phares après sa mort.
Aynı anda Sanari Belediye Başkanıydı. Bir yandan da İstanbul'daki çalışmalarını sürdürüyordu. Hayattayken yüz elli iki fener inşa etti. Ölümünden sonra şirketi yirmi beş ayrı fenerin inşasını tamamladı.
C'est-à-dire que la société va lui survivre pour dire qu'il a toujours été en activité.
Sürekli bir faaliyet içindeydi.
Bon, il n'y allait plus avec son propre bateau qui était l'Élodie, son yacht.
Evet, İstanbul'a son dönemlerde özel gemisi Elodie ile gitmiyordu.
Il allait après avec l'Orient Express et il arrivait directement à Istanbul.
Orient Express'i tercih ediyordu ve İstanbul'a duraksamadan ulaşabiliyordu.
Mais c'était vraiment une grande activité.
Kendi gemisi Elodie ile geliyor İstanbul'a daha çok, değil mi?
İlk dönemlerinde hep Elodie ile yolculuk yapıyormuş.
D'abord, il a été avec son bateau, toujours avec son bateau. Et donc, il faisait la navette. Donc, ça veut dire que le voyage n'était pas simple.
Her zaman gemisiyle gitmeyi tercih ediyormuş.
C'est-à-dire que c'était des jours et des jours de bateau.
Ama elbette gemiyle seyahat etmek, e, trenle seyahat etmekten çok daha uzun sürüyordu.
Ça veut dire que c'était un vrai marin. Il acceptait d'être autant sur la mer.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Şehir merkezinin en büyük caddesindeki iki çeşmeden bir tanesi tabii ki denizcilere adanmış. Michel Paşa'nın İstanbul Limanı'nda ve Fransa'nın güneyinde yaptıklarını incelemeye haftaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası. Merakın peşinden koşmak, anlamaya çalışmak, İstanbul'u keşfe çıkmak, kendini şehirde bulmak. İstanbul, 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 İstanbul Kafası.